Bu ne hazin tablodur, bu ne perişan manzaradır kardeşler. Yedi yaşındayken bu çareye başvurmadık ve aman günü geçmesin diye endişeyle yedi yaşında götürüp ilkokula teslim ettik. Geldi on iki yaşına, ilkokulu bitirdi. on iki yaşında biliyorsunuz erginlik çağı başlıyor İslam'da. Sıcak memleketlerde kız çocukları dokuz yaşında erginlik çağına ulaşırlar. Erkek çocukları da on iki yaşında erginlik çağına ulaşırlar. Sıcak memleketlerde, soğuk memleketlerde vesaire iklimlerde en son erginlik çağı dört mezhebe göre de on beş yaştır. on beş yaşına girdikten sonra artık namaz kılmaya mecburdur. Oruç tutmaya mecburdur. Bitti. Kimse engelleyemez. Ve mücadele etmek şarttır. Erginlik çağına girdikten sonra ilahi hükümler bizzat onun sırtına yükleniyor, mükellef oluyor. Ef'ali mükellefini yerine getirmeye mecbur tutuluyor. Artık beklemek yoktur. Sıcak memleketlerde kız çocukları dokuz yaşında, erkek çocukları on iki yaşında, soğuk memleketlerde ve daha değişik ülkelerde on beş yaşına girdikten sonra kız ve oğlan artık kesinlikle mükellef olmuşlardır. Başka bir zaman sınırı yok. İslam'ın ortaya koyduğu mükellef zaman sınırı budur. Bunun dışında bir malumat yok orta yerde. Ama bizim cemiyetimizde öyle değil. Bizim cemaatimizin içinde, bizim memleketimizde ne batıl fikirler, ne hurafeler, ne İslam'a yakışmayan mazeretler uydurulmuştur. Bakıyorsunuz adam amir, memur, kaymakam, savcı, hakim, emniyet müdürü, genel müdür, münevver adam, okumuş adam, üniversiteyi bitirmiş, mühim bir vazife başında. E, Müslüman insan inandığını söylüyor, mümin olduğunu söylüyor, fakat beş vakit namaz kılmıyor. Beyefendi siz amirsiniz, memursunuz, bakınız ne güzel makamınız var, Allah size okumayı nasip etmiş, öğrenmeyi nasip etmiş, büyük bir makam mevki nasip etmiş, niçin namaz kılmıyorsunuz dediğimiz zaman, ha efendim diyor, eğer biraz insaflıysa tabii, eğer biraz imanlıysa, insaflıysa, evet diyor anlıyorum namaz kılmak bahsediyorsunuz, İnşallah diyor, emekliye ayrılır ayrılmaz namaza başlayacağım diyor. Sanki mükellefiyet çağı, büluğa ermek çağı emeklilikle başlıyormuş gibi. Korkunç bir yanlış, korkunç bir batıl hurafe, sakat bir görüş ortaya atılmıştır. Genç bir kız, on beş yaşında, on altı on yedi, bakıyorsunuz çırılçıplak sokaklarda dolaşıyor.
Niçin böyle yapıyorsunuz kardeşim? Siz Müslüman değil misiniz? Böyle açık saçık dolaşmak dört mezhepte de haramdır. Allah'a tevbe etmedikçe, günahlarınızdan vazgeçip tepeden tırnağa örtünmedikçe cehenneme odun olacaksınız. Ateşte yanacaksınız. Sizi kimse kurtaramaz dediğimiz zaman eğer yine o da insaflıysa, efendim henüz tazeyim, gencim, delikanlıyım, yaşlandıktan sonra, büyük anne olduktan sonra kapanacağım diyor. Zaman idraki yanlıştır. Ve cemiyetimizi bu türlü şeytani mazeretlerle, nefsani mazeretlerle korkunç şekilde yıpratmışlar ve dini İslam'a karşı kayıtsız, saygısız bir nesil meydana getirmişlerdir. Hep yaşlanmayı beklerler, emekliye ayrılmayı beklerler ve tabi sanki Allah ile pazarlık yapar gibi, Allah ile kontrat imzalamış gibi haşa bir batılın içinde kahrolup gitmektedirler. İşte aziz kardeşler,